Rusların yaptığı tatbikatta NATO'ya karşı gözdağı vermesinin üzerine Kuzey Atlantik İttifakı yani NATO'nun tatbikatı Ukrayna'da başladı. Ukrayna Başbakanı'nın da katıldığı tatbikatta Ukrayna'nın Türkiye'den aldığı Bayraktar TB2 İHA'ların havalanıp ilgi odağı olması dikkat çekti.
NATO gövde gösterisi yaptı. Ortak kuvvetlerde Türkiye'nin gururu Bayraktar göreve uçtu. Moskova, Kafkas 2020 tatbikatını başlatınca Rusların Kiev yönetimine gözdağı verdiği yorumları yapıldı. Ermenistan, Belarus, Çin ve İran askerleri sahadayken NATO'da harekete geçti. Ukrayna'daki tatbikatın adı Ortak Kuvvetler 2020 oldu. Ukrayna'nın Türkiye'den satın aldığı Bayraktar TB2 tipi İHA'lar da keşif için havalandı.
Kiev hükümetinin Bayraktar TB2'nin fotoğraflarını paylaşması da gözden kaçmadı. Evet kardeşlerim, Türkiye, Ukrayna hükümetine Ocak 2019'da Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin keşif, gözetleme ve vuruş kabiliyetinin artırılması için 6 adet Bayraktar TB2 SİHA, 3 adet yer kontrol istasyonu, SİHA mühimmatı ve ilgili ekipmanların tedarikini kapsayan 50 milyon dolardan fazla değere sahip bir satış yapılmıştı.
Турецький безпілотник Байрактар ТБ-2 воює не на боці турецької армії, а намагається сподобатись українській.
Смертоносні крилаті машини в небі над Донбасом. Така машина може вражати від танків на суші до кораблів на морі, вести глибинну розвідку з великим запасом ходу. Але коли саме грізна турецька зброя почне виконувати завдання українських командирів, ви дізнаєтеся в наступному сюжеті.
Байрактари пройшли випробування в Сирії, імовірно, і на Донбасі вони зможуть бути ефективними. Щоправда, коли саме крилаті злетять у небо над окупованими землями України, Сергій Наєв дипломатично відповів. Армії, бо перші бої на Сході засвідчили невисоку ефективність пілотованої авіації. При сучасних ППО старі сушки та ани – легка здобич. Про це в ексклюзивному інтерв'ю спецкору розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Geçtiğimiz dönem 3 İHA daha teslim edilmişti. Türkiye ortaya koyduğu bu kararlılığıyla geçmişin silah pazarı ülke kimliğinden sıyrılarak kendi silahını üreten, hatta Avrupa'ya silah satan bir ülke olmuştur. Bu durumu inkar edemeyenler şimdi türlü yaklaşımlarla bu sürecin körelmesinin ya doğrudan öznesi ya da tetikçiliğine soyunmuş durumdalar. Yapılanı tebrik etmedikleri gibi savunma sanayi deyince bir anda kör ve sağır olan tipler türedi. Veli Ağbaba gibi CHP'nin vekil kimlikli tipleri Bayraktar ailesinin T3 Vakfı'nın İstanbul Belediyesi'nden para aldığını iddia etmiş, iddiasını kanıtlayamayınca Ekrem İmamoğlu çıkıp kayıtlara baktık, T3 Vakfı İstanbul Belediyesi'nden tek kuruş para almamıştır diyerek Veli Ağbaba'nın asılsız iddialarını yalanlamıştı.
Belli vakıflara, belli gruplara, belli kesimlere para aktarma işini kestik İsmail Bey. Milyonlarca lira. Ama bu işin içinde T3 yok. Doğru. Zaten sordu. Para aktarıldı mı? Hayır dedik. Para aktarıldı mı? Hayır dedik. Para aktarıldı mı? Hayır dedik.
Bu bedeller İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açıkladığı resmi belgelerdir. Benim uydurduğum rakamlar değildir. T3 Vakfı'na 41.1 trilyon para, 41.1 trilyon yardım yapıldığı ortaya konulmuştu. Destek verildiği ortaya konulmuştu. T3 Vakfı'na 41.1 milyar pardon 41.1 trilyon destek verildiğini yazmıştık.
Bu işin içinde T3 yok. Doğru. Zaten sordu.
Bu bedeller İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açıkladığı resmi belgelerdir. Benim uydurduğum rakamlar değildir.
Bu işin içinde T3 yok. Doğru. Zaten sordu.
Teröre karşı mücadelede çok önemli katkısı olan İHA ve SİHA'ların faaliyetlerinden rahatsız olan CHP'li vekiller Veli Ağbaba ile sınırlı değil tabii ki. Sezgin Tanrıkulu'nun eskiden JITEM vardı, şimdi aynı görevi SİHA'lar yapıyor, bütün alçaklığınıza rağmen bunu teşhir etmeye devam edeceğim diyerek karalamayla, hakaretle, tehditle Bayraktar ailesinin büyük başarılarını aklınca zedelemeye çalışmıştı.
Eskiden JITEM vardı, insanları takip ederdi, işte vururdu ensesinden falan. Ama bir insan da o yani sonuçta JITEM. Şimdi aynı görevi silahlı insansız hava araçları, SİHA'lar yapıyor. Aynı görevi. Yani böyle bir yöntem hukuk devletinde olmaz. Ancak savaşta olur. Savaşın da kuralları vardır.
Söylediği şu, efendim bu teröristin belgesi olur mu? Doğru, gideceğim Kandil'den teröristin belgesini alacağım. Bizde teröristin belgesi var Kılıçdaroğlu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı daha sonra çıkacak, diyecek ki bunlar terörist olabilir ama bunların silahları yok. Kamera şakası mısın nesin ya? Kamera şakası mısın sen?
Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi kararlılıkla sürüyor. Savunma sanayinde yerli ve milli üretimdeki büyük artış bu sürecin ana dinamosu. Savunma sanayinde gelinen nokta, yüksek teknoloji üretiminin birçok alana yayılması açısından özgüven kaynağı niteliğinde. Bir yandan Aselsan, Havelsan, Roketsan gibi devlet merkezi şirketler, bir yandan tamamen özel sektör merkezli birçok firma, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesine eklemlenmiş durumda. Savunma sanayinde nereye geldiğimizi tam olarak birkaç yıl sonra anlayabileceğiz. Şu anda bu noktayı anlatmaya çalışsak da anlaşılamayacağını veya bazılarının ısrarla inkar edeceğini düşünüyorum. Savunma sanayinde oldukça akılcı bir şekilde ilerleme kaydediliyor.
Türkiye'nin önünde aşması gereken iki temel nokta olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi her türlü ağır araç sınıfında kullanılacak motor üretimi ve çalışmaların devam ettiği ilk yerli savaş uçağımız TFX'in üretimi. Bu üretimler Türkiye'nin dışa bağımlılığını en alt düzeye indirecektir. Türkiye bu noktaya rastlantı sonucunda gelmedi. Şimdi gururla herkese şunu söyleyebiliyoruz. Savulun. Türkiye'nin yeni akıncıları geliyor. Şimdi sırada Türkiye'nin yeni finans, enerji, sanayi modellerine koyacağımız isimlere ihtiyacımız var. Özgün modeller bu ülkeye kendi hikayesini yazdıracak. Yazdırmayı başaranları da tarihin altın sayfasına koyacak. Unutulmamalıdır ki bir ülkenin iç bütünleşmesi, kurumlarının birbiriyle aynı amaca yönelik olarak bütünleşmesiyle, balıkçı ağ gibi örülmesiyle, kenetlenmesiyle mümkündür. Milli karakter taşıyan devlet özel tüm üreten şirketlerin, Türkiye'nin uluslararası alanda güçlü olması için hem sayıca artması hem de birbiriyle kenetlenerek ortak amaca, hedefe, ideale doğru yol alması gerekir. Türkiye de şimdi bu yolda ilerlemektedir. Cumhuriyet'in ilk yıllarının yerli ve milli uçak ve otomobil üretiminde alınan mesafeyi köreltenlerin, Vecihi Hürkuşların, Nuri Demirağlar'ın gayretlerini, başarılarını yok edenlerin bugünkü temsilcileri bir kez daha aynı sonucu başta Bayraktar ailesine ve Türkiye'nin tüm istiklal sevdalısı üreticilerine yaşatamayacaklar, başaramayacaklar. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun kalkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.